Unit ten. Writing Exercise.
Yazma alıştırması.
Look at the videos and write advice sentences using should or shouldn't.
Videolara bakın ve should veya shouldn't kullanarak tavsiye cümleleri yazın.
For example,
Örneğin,
They should put out the fire immediately or they shouldn't stay in the house.
onlar ateşi derhal söndürmeliler veya onlar evde kalmamalılar.
w w w dot fanienglish dot com.
suggested answer key. one. They should be careful about viruses. They should take the sick person to the hospital immediately. They shouldn't take off their masks. two. They should stay calm. They should kneel next to the table. They shouldn't panic. They shouldn't run out, et cetera. three. We should stop global warming. We should protect the nature. We shouldn't destroy animals' habitats, et cetera. four. The official should punish them. They shouldn't cut down trees. five. She should keep the environment clean. She should throw the garbage into the bin. She shouldn't throw rubbish on the ground. six. We should build dams to prevent floods. We should use clean energy. We should generate electricity harmlessly. We shouldn't waste water. We shouldn't use nuclear energy. seven. The people in the ship should be very careful. They shouldn't panic.
Önerilen cevap anahtarı. bir. Onlar virüsler hakkında dikkatli olmalılar. Onlar hasta kişiyi derhal hastaneye götürmeliler. Onlar maskelerini çıkarmamalılar. iki. Onlar sakin kalmalılar. Onlar masanın yanına diz çökmeliler. Onlar panik yapmamalılar. Onlar dışarı kaçmamalılar ve benzeri. üç. Biz küresel ısınmayı durdurmalıyız. Biz tabiatı korumalıyız. Biz hayvanların yaşam alanlarını mahvetmemeliyiz ve benzeri. dört. Yetkililer onları cezalandırmalı. Onlar ağaçları kesmemeli.
beş. O çevreyi temiz tutmalı. O çöpü çöp kutusuna atmalı. O çöpü yere atmamalı. altı. Biz selleri engellemek için barajlar yapmalıyız. Biz temiz enerji kullanmalıyız. Biz zararsız bir şekilde elektrik üretmeliyiz. Biz suyu israf etmemeliyiz. Biz nükleer enerji kullanmamalıyız. yedi. Gemideki insanlar çok dikkatli olmalılar. Onlar panik yapmamalılar.